Kamp çadırları, acaba kamp çadırlarında durum ne? Biz de sizin için araştırdık. Bakalım fiyatlar ne düzeyde?
Aileler, çoluk çocuğuyla beraber.
Sahil kısmında bir çadır kurmayı düşünüyoruz.
Dışarıda yapılan aktiviteye karşı hızlı bir ilgi var. Pandemiyle beraber hızlı bir yükseliş var. Geçen sene daha hızlıydı 2020.
Çadır sezonu bu yılda salgının etkisiyle bereketli açıldı. Kamp malzemeleri satan mağazalar siparişlere yetişmeye çalışıyor.
Arkadaşlarımızla gitmeyi düşünüyoruz. Çok kalabalık bir kişi değil ya. 5 kişiyiz. Büyük ihtimalle 2 çadır tercih ederiz. 3-3 alırız. Daha rahat olur.
Salgında rakamlar aşılamayla ve önlemlerle birlikte geriye doğru gitmeye başladı. Geçtiğimiz yıl tatil yapamadık ama bu yıl herkes tatil yapacak. Özellikle kamp çadırlarında adeta satış patlaması yaşanıyor. 3 kişilik çadırlar, 4 kişilik çadırlar, 6 kişilik çadırlar ve tek kişilik çadırlar kapış kapış satılıyorlar. Peki bu çadırların özellikleri ne? Fiyatları ne ve çadır alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bugün bu sorunun yanıtını vereceğiz. 6 kişilik ne kadar bu çadırın fiyatı?
Bunu 6 kişilik çadırımız 300 TL. Bu 8 kişilik 350 TL.
Bu önümüzdeki kaç kişilik?
O 2 kişilik 180 TL.
Talep nasıl?
Bu ara bayağı yoğun.
Kolay mı bunu kurmak?
Bu basit kurulum bir çadır.
Hı.
Yani bir dakika bir sürede rahat kurabilirsiniz. Şu şekil. Şu ayakları bu şekilde açıyorsunuz.
Kamp çadırını aldınız, 20 saniye gibi kısa bir sürede kurdunuz ve ama bazı önlemler de almanız gerekiyor. Geceleri soğuk oluyor. Dolayısıyla da içine böyle matlar yerleştirmek lazım ki soğuktan korunun ve gece hem rahat bir uyku uyuyun hem de keyifli bir kamp yaşayın. O zaman fiyatta, yani ekipmanlar, uyku tulumları, kamp sandalyeleri dahil 300 liralık bir artış oluyor. Peki konforlu mu? Örneğin suya karşı dayanıklı mı?
Bu çadırlar su geçirmez.
Sineklik var ama havalandırma da var galiba.
Evet, bu hem sineklik hem havalandırma.
Daha kalabalık aileler daha geniş katmanlı çadırlar istiyorlar.
Fiyatlar çadırların büyüklüğüne göre değişiyor. Tek kişilik çadırlar 170 liradan başlayıp 10 kişilik olanlar da 1200 liraya kadar ulaşabiliyor.